Merhabalar. Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Anlatacağım olaylar aslında çok uzun. Elimden geldiğince özetleyeceğim. Umarım birilerine ders olur. Yıllar önce evlendim. Mutlu bir evliliğim olduğunu söyleyemem. Sevgi tek başına bir şey ifade etmiyor. Temeli saygıyla kurmak gerekiyor. Saygının olmadığı bir yerde diğer duyguların hiçbir şey ifade etmediğini yaşayarak öğrendim. Tam aksine sevgi bile çok farklı bir duyguya dönüşüyor. Evlendikten bir ay sonra başladı sorunlar. Başlıca sebep kıskançlık. Zamanla eşim Sedef'in kıskançlığı çekilmez bir hal aldı. Yürürken yanımdan geçen kadınları bile kıskanmaya, hatta onlarla ilişkim olduğunu düşünmeye başladı. Hiç çekinmeden bunları söyledi. Bu durumun kıskançlıktan öte olduğunu, hastalık olduğunun farkına vardım. Bir uzmandan destek almayı teklif ettiğimde ağız alınmayacak küfürler etti. Onun gözünde psikoloğa veya bu konularda uzman bir kişiye gidip destek almak delilikti. Onun gözünde sadece deliler gidiyordu. Her zaman alttan alma taraftarı oldum. Saygı gösterdim. Ondan da beklediğim sadece saygıydı. Beni sevdiğini biliyordum. Bunu kendisi defalarca söyledi. Saygı ve güven olmayınca sevginin hiçbir anlamı olmuyor. Benim telefonumu istediği zaman alıp bakar ama kendi telefonunu bana vermezdi. Kısacası bu evliliği tek başıma ayakta tutmaya çalıştım. İplerin koptuğu nokta ise Sedef'in telefonundaki mesajları görmemdi. Vardiyalı çalıştığım için gece on ikide çıkıyordum. Eve geldiğimde Sedef uyumuştu. Koltukta telefonunun ekran ışığının açık olduğunu fark ettim. Telefon sessizdeydi ve mesajlar geliyordu. Telefonu elime aldım. Normalde tuş kilidi kapalı olurdu. Bu kez kapatmayı unutmuş ya da uyuyakalmıştı. Gelen mesajları okumaya başladım. Muskayı yerine koydun mu? Büyü bu kez tutacak. Kağıtları suya koyup o suyu içirdin mi? O köpeğe dersini vereceğiz. Bu mesajlar bana hitaben yazılmıştı. İsmim de geçiyordu. Çok sinirlendim. Gözlerimden yaş aktı. En az bu mesajlar kadar mesajı yazan kişi de beni şaşırtmıştı. Mesajları kendi telefonuma kopyaladım. Sessizce telefonu yerine koyup yatak odasına gittim. Sedef o gün salonda uyudu. Sabaha kadar uyumadım. Bana büyü yapmaya çalışıyorlardı. Belki de başarmışlardı. Bunca yıldır sesimi çıkarmamam belki de bu yüzdendi.
Ne amaçla bunu yaptıklarını tam anlayamadım. Büyük sürprizlerle karşılaşacağım bu maceraya bu şekilde atıldım. Sabaha karşı uyudum. Daha doğrusu uyuduğumun farkında değilim. Sedef'in sesiyle uyandım. Hayvan gibi uyuyorsun. Kalk ekmek al dedi. O kadar safım ki o mesajları görmeme rağmen hala evliliğimi nasıl kurtarabilirim düşüncesindeydim. Bu durum karşısında ne yapabilirdim? Ne amaçla bana büyüler yapmaya çalışıyorlardı? Kendi halinde evine ekmek götürme derdinde olan biriydim. Aylarca kendi kendime çare aradım. Sedef'in bana olan tavırları gittikçe ağırlaştı. Beş parasızsın, senden adam olmaz deyip başkalarını örnek göstermeye başladı. Aslında kafama en çok takılan büyü olayıydı. İmkan el verdikçe evde yemek yememeye, hatta su dahi içmemeye gayret ettim. Tek amacım yuvamın kurtulmasıydı. Bunlara herkes dayanamazdı. Yuvayı kurmak zor ama yıkmak kolaydı. İleride anladım tek başıma mücadelenin bir anlam ifade etmediğini. Mesajlarda okuduğum büyü ve muska olaylarını aylarca içimde tuttum. Düşünmekten delirme noktasına geldim. Bazı zamanlar iş yerinde dahi duramayıp izin alıp çıktım. Kendi kendime konuşmaya başladığımın farkında bile değilim. İş yerindeki arkadaşlarım kendi kendine ne konuşuyorsun demeye başladı. Bir gün yine iş yerinde duramadım. Birkaç saat yürüdüm. Samimiyetine çok güvendiğim, gerçekten bana dost olan bir arkadaşım aradı. İsmi Salih. İşlerden dolayı uzun zamandır görüşememiştim. Sesimden ve tavrımdan anlamıştı sıkıntılarımın olduğunu. Sende bir haller var. Neredeysen söyle geleyim konuşalım dedi. Onun bu sözü bana ilaç gibi geldi. İçimde birikenleri anlatacaktım. Beni gördüğü anda bu halinle zayıflamışsın, saçın sakalın beyazlamış dedi. Bunların farkında bile değildim. Salih'le uzun uzun sohbet ettik. Mesai bitiş saatinin geldiğinin de farkına varamadım. Sedef beni aradı, bağırmaya başladı. Neden eve gelmediğimi sordu. Arkadaşımla beraber olduğumu söylediğimde çabuk eve gel sahipsiz köpek dedi. Annem ve babamı kaybettiğim için bunu söylüyordu. Çok ağırıma gitti. Gözlerim doldu. Salih'in karşısında gözlerimden yaş aktı. Sonrasında olan bütün olayları anlattım. Hem anlattım hem ağladım. Salih gerçek bir dostu. Şaşkınlıkla dinledi. Sonrasında bana şunları söyledi. Bunlara nasıl katlandım bilmiyorum. Sen yuvanı kurtarmaya çalışıyorsun ama bu yuvanın kurtarılacak bir tarafı kalmamış. Resmen senin sırtına binmiş. Seninle oyun oynuyor. Sen iyiysen ve sağlıklıysan bu hayat sana güzel. Eğer sen kötüysen çevrendekileri, özellikle karını mutlu etmen hiçbir şey ifade etmez. Senin iyi niyetin başkalarının oyuncağı olmuş. İnsanoğlu o kadar nazik bir varlık değil.
Bu kadar nezaketi hoşgörüyü kaldırmaz. Kimseyi mutlu etmeye çalışma. Bu sıkıntılar seni öldürür. Kendine işkence diyorsun. O nasıl ki ağzına gelen her şeyi söylüyor. Sen de ona onun sana davrandığı gibi davran. Sen kaldırabiliyorsan o da kaldırır. Sen alttan alarak kişiliğini göstermişsin. Ayrıca yuva falan kalmamış zaten. Her şeyi geçtim. Büyüdür, muskadır. Bunlar tehlikeli şeyler. Bir an önce tedbirini al. Hatta uzaklaş. Büyüler seni mahveder. Kendine gel, sirkelen dedi. Salih uzun uzun anlattı. Bana büyü yapan, benimle parasızım diye alay eden, hatta sahipsiz köpek diyen bir kadına fazla bile dayanmıştım. Sedef yine beni aradı. Küfür ve hakaret ederek eve gelmemi söyledi. Tek kelime etmeden kapattım. Salih her zaman bana destek olacağını, istediğim zaman arayabileceğimi söyledi. Sonrasında Salih'le ayrılıp eve geldim. Gözüm açılmıştı resmen. Kapıyı açar açmaz ne haltlar yedin, kim bilir hangi kadınlaydın gibi sözler söyleyerek bağırmaya başladı. Kes sesini diye bağırdım. İlk defa bağırdığım için şaşırdı. Ona şunu söyledim. Bundan sonra bana nasıl davranırsan ben de sana öyle davranacağım. Karşında eski kocan yok artık. Yıllardır hakaret ettin, iftira attın. Bundan sonra ben de kendini göreceksin. Ben senin kölen değilim dedim. Sedef şaşırsa da fazla umursamadı. Yemek ayırmam ama yemek yapmaktan dahi acizdi. Doğru düzgün temizlik dahi yapmazdı. Kahvaltılık yiyecekler koydu. Neden yemek yapmadın dediğimde sen yemeğe layık değilsin cevabını verdi. Benimle düzgün konuş dediğimde ise sen kimsin okumuş cahil dedi. Ben okumuş cahilsem sen de kara cahilsin. Büyüyle muskayla uğraşan acizin birisin. Beni beğenmiyorsan kapı orada. Senin kahrını bundan sonra çekemem dedim. Benden böyle bir şey beklemediği için şok oldu. Ailesini aradı. Benimle kara cahil diye dalga geçiyor dedi. Sadece bunu söyledi. Onun bana söylediklerini anlatmadı. Ben gidiyorum diyerek evden çıktı. Mani olmadım. Yarım saat sonra polisler geldi. Beni karakola götürdüler. Sedef onu dövdüğümü, evden kovduğumu söylemiş. Kadına şiddet gündemde olduğu için polisler bana kötü davrandı. Ta ki darp raporu gelip Sedef'in polislerin sorusuna saçma sapan kendini ele veren cevaplar verene kadar. Darp raporu temizdi. Darp yoktu. Anladılar suçsuz olduğumu. Sedef'e neden böyle yaptığını sorsalar da şikayetçiyim dedi. Polislerden biri yanıma geldi. Kusura bakma kardeş, suçsuz olduğunu biliyorum ama kanun gereği sana ceza vermek zorundayım. Kadın beyanı esastır. Mecburum sana ceza vermeye dedi. Suçsuz yere bir hafta uzaklaştırma aldım. Aslında bu benim için ceza değil ödüldü. Tam aksine Sedef'e ceza olmuştu. Bir hafta iş yerinden izin aldım. Yaşadığım yere yakın tatil bölgesine gittim. Sedef aradığında tatilde olduğumu söyledim. Bu durum onu çıldırtmaya yetti zaten.
Her şey tersine döndü. Sedef'in ailesi beni arayıp onu yalnız bıraktığım için kızdılar. Ben cezalıyım. Sedef'e yaklaşamam. Bu cezayı bana Sedef verdi. Eski damadınız karşınızda yok. Bundan sonra her şey farklı olacak. Kızınız orada. İsterseniz alın götürün dedim. Küfredip yüzlerine kapattım telefonu. Biliyorlardı kızlarının haksız olduğunu. Yine de onu savunmaya devam ettiler. Onlara ait bütün numaraları engelledim. Bu henüz başlangıçtı. Asıl ilgilenmem gereken büyü ve muska olaylarıydı. Sedef'le işbirliği yapıp bana büyüyü yapan kişiye, yani baldızım Sema'ya mesaj attım. Yaptığınız büyü tutmadı. O büyü tersine dönecek. Hatta her şey tersine dönecek yazdım. Çok geçmeden cevap geldi. Kendini savunuyordu. Bir şey yapmadığını, Sedef'in yaptığını, kocasının duymamasını istiyordu. Onun numarasını da engelledim. Rahatlıyordum. Boş yere kendimi ezdirmiştim. Annem babam yok diye sahipsiz köpek diyen bir kadından ne kadar hayır gelirdi. Bu evlilikte ne kadar mutlu olunabilirdi. Üç gün kafamı dinledikten sonra Salih'i aradım. Büyü konusunda bana yardımcı olmasını, ne yapacağımı bilmediğimi söyledim. Sen rahat ol, birkaç gün işim var, halledip sonrasında seninleyim. Sen de iznini uzat, çok işimiz var dedi. İş yerini arayıp birikmiş izinlerimin hepsini kullanacağımı söyledim. Her şerde bir hayır vardır. Bu söz gerçekten çok doğru. Aldığım ceza bana ilaç oldu. İnsan olduğumu hatırladım. Sedef'in esareti altında olduğumun farkına vardım. Tatil yapmaya devam ettim. İki gün sonra Salih geldi. Tatile onunla devam ettim. Bu süreçte ne yapacağımızı konuştuk. Salih'in çevresi oldukça genişti. Eşim ve baldızım bana ne büyüsü yapmaya çalışmışlardı. Amaçları neydi? Salih bunu her hocanın çözemeyeceğini, ilmi çok kuvvetli birini bulmamız gerektiğini söyledi. Hatay'daki bir arkadaşını aradı. Durumu anlattı. Sonra Mardin'deki bir arkadaşını aradı. Bulursa bunlar bulur. Haber bekleyeceğiz. Haber gelene kadar tatil yaparız dedi. Aynı akşam Hatay'daki arkadaş aradı. Hoca bulduğunu söyledi. Salih o arkadaşına sıradan bir hoca lazım değil, ilimli biri lazım. Bulduğun hoca bu işi çözer mi diye sordu. Arkadaşı hocanın telefon numarasını verdi. İlimli biri olduğunu söyledi. Bize verilen numarayı aradık. Telefonu açan kişinin sesinden genç biri olduğu anlaşılıyordu. Telefonu açan kişiye sıkıntımızı anlattık. Bekleyin dedi. Telefonu başka birine verdi. Salih anlatmaya başlayınca kimin başı beladaysa o anlatsın dedi. Telefonu alıp hocaya anlatmaya başladım. Hoca konuşmamı yarıda böldü. Yatak odanda başını koyduğun yastığın içine bak. Banyo ve tuvaletin pencerelerini kontrol et. Mavi ceketin astarına bak. Bulduğun şeyleri bana getir dedi. Sonrasında tekrardan telefonu diğer adam aldı. Adresi verdi.
O hoca gerçekten oralarda bir şey olduğunu bilerek mi bunları bana söylemişti? Yoksa tahmin mi ediyordu? Baktığımda anlayacaktım. Gerçekten var mı yok mu görecektim. Sabahına eve gittim. Sedef beni kızgınlıkla karşıladı. Yine bağırdı, küfretti. Bana yaptığınız büyüler başınıza bela olacak. Karım değilsin. Kardeşin de bunun hesabını verecek dedim. Sonra da hocanın söylediği yerleri kontrol etmeye başladım. Sedef durumun ciddiyetini anlamıştı. İlk olarak yastığın içini açtım. Bana engel olmaya çalıştı. Yastığın içinde onlarca kağıt vardı. Hocanın tahmini doğruydu. Sedef korkulu gözlerle bana baktı. Karşımda durması bile sinir bozucuydu. Dayanamayıp sert bir tokat attım. Ağzı kan içinde kaldı. Şimdi suçluyum. Git şikayet et dedim. Ağlamaktan başka bir şey yapmadı. Banyonun penceresi biraz yüksekti. Bir tabure koyup çıktım. Şok oldum. Aşağıdan bakınca görünmüyordu. Resmen özel olarak yer yapılmıştı. Muskalar, deri parçaları, iskelet haline gelmiş kuş kafaları vardı. Onları alıp tuvalete gittim. Aynı şekilde tabureyi koyup çıktım. Banyonun penceresinden farkı yoktu. Küçük siyah bir poşet vardı sadece. Burada da özel yer yapılmıştı. Tuvalette bulduğum siyah küçük poşeti açmadım. Çünkü farklı bir iple bağlanmıştı. yirmiye yakın düğüm vardı. Bulduğum şeyleri poşetlere koyarken Sedef'in ağlama sesi devam ediyordu. Hırsıma yenik düştüm. Sedef'in yanına gidip bir kez daha tokat attım. Defolup gitmesini söyledim. Kolundan tutup ayağa kaldırdım. Valizini önüne attım. Toparlanmasını ve gitmesini söyledim. Yalvarmaya başladı. Hata yaptığını söyledi. Bu eve bir daha geldiğini görürsem seni öldürürüm dedim. Salih aşağıda beni bekliyordu. Evden ayrıldım. Arabaya binip yola koyulduk. Akşama doğru gelmiştik. Bu akşamı bir otelde geçirip sabah hocanın yanına gitmeye karar verdik. Otel ararken Salih'in telefonu çaldı. Hocayı aradığımız numaraydı. Telefonu açar açmaz, beklemeyin hemen gelin dedi. İkimiz de şaşırdık. Geldiğimizden haberi vardı. Ayrıca evde saklanmış büyülerin yerini görmeden telefonda söylemişti. Dediğini yapıp hocanın adresini aramaya başladık. Hocanın evi şehir merkezinde değildi. Akşam saat on bir olduğunda hocanın evini bulduk. Resmen saraydı. Hocanın bu işi parayla yaptığını anladım. Çok fazla para isteyeceği kesindi. Henüz arabadan inmemiştik. Demirden yapılmış bahçe kapısı açıldı. Birisi içeri gelmemizi işaret etti. Arabayla bahçeye girdik. Her odanın ışığı yanıyordu. Bu kadar ışığın yanması evin kalabalık olduğunu düşündürdü. Bahçede başka araba yoktu. Arabadan indiğimizde bize kapıyı açan adam buyurun dedi. O önde, biz arkada eve girdik. Üç katlıydı. Geniş bir salon aldı bizi. Burada dinlenin, vakti geldiğinde haber vereceğim dedi. Koltuklara geçip beklemeye başladık.
Konuşmaya korkuyordum. Çünkü hoca her şeyi biliyordu. Burada konuşacaklarımızı rahatlıkla duyabilirdi. Bir saat sonra uykum geldi. Koltuğa uzandım. Sabah kapının çalmasıyla uyandık. O adam elinde tepsiyle geldi. Kahvaltı sofrası hazırladı. Karnımızı doyurup yine beklemeye başladık. Yine aynı adam geldi. Bizi alıp hocanın yanına götürdü. Kafamda canlandırdığım profile uyuyordu. Uzun sakallı, yaşlı bir adamdı. Söylediğim her şeyi yaptın mı diye sordu. Evet dediğimde emin misin dedi. Biraz duraksadım. Sonrasında eminim dedim. Ceketi kontrol ettim mi diye sordu. Nasıl unuturdum? Ceketi kontrol etmemiştim. Büyük bir pişmanlıkla unuttuğumu söyledim. Hocanın cevabı daha ilginçti. Unutmadın, unutturdular. O cekete dokunmanı istemediler dedi. Kimler hocam dediğimde cinler dedi. Sonrasında oturmamızı söyleyip anlatmaya başladı. Karın sana defalarca büyü yaptı. Seni öldürecek büyü ceketin astarında. Bir an önce buraya gelmenizi istedim. Çünkü karın başka bir büyü yaptırdı. Beklemeden buraya gelmenizi istedim. Çünkü büyü yapıldı. Geceyi burada geçirmenizi istedim. Şu an senin peşinde üç ayrı kabileden cinler var. Ceketin astarındaki büyü, dün gece karının sana yaptığı büyü ve mezarlıktaki büyü. Diğer büyüler senin korkman için. O büyüler yüzünden yıllarca korktun. Sabrettiğini sandın. Senin için mezara gömülmüş mum büyüsü var. Bunun gerçekleşmesi için biraz zaman var. Zamanı geldiğinde cinler seni öldürecekti. Dün karın evden ayrıldı. Sana yeni bir büyü yaptırdı. Sen artık her şeyin farkındasın. Ona baş kaldırdın. Bu yüzden hemen ölmeni istedi. Hoca anlatmaya devam etti. Aklımda tek soru vardı. Beni asıl şok eden bu sorunun cevabıydı. Hocam, neden yaptı bunları diye sordum. Karın masum biri değil. Evlenmeden önce bile bu işi yapıyordu. Arkadaşlarına, akrabalarına, sevmediği insanlara bile bunu yaptı. Seninle evlendi. Bu hayatı seninle geçirecekti. Sana hükmedip istediği şeyi yaptırmak istedi. Bunu tek başına yapmadı. Kardeşi Sema ile birlikte yaptı. Şimdi söyleyeceklerim daha önemli. Sema sana daha öfkeli. Çünkü Sema'nın farklı planları vardı. Seninle evlenmek istedi. Bunu sana hiçbir zaman söylemedi. Bu da öfkeye dönüştü. Seni öldürmek istedi. Bunu sadece kendi biliyor. Ablası, yani senin eşin bilmiyor. Bir nevi ablasını kullandı. Kocasından boşanıp seninle evlenmek istedi. Sana sahip olamadığı için ölmeni istiyor. Onlar aslında musallat altında. Bunun farkında değiller. Cinlerle işbirliği yapan mutlaka musallat altına girer. Her işlerini büyü yoluyla halletmek istiyorlar. Onların gerçek yüzünü göremezsin. Tanıdığını sanarsın. Senin eşin ve kardeşi lanetlenmiş insanlar. Bu yola girmişler.
Kafirler onları bırakmaz. Bu yolu terk etmek akıllarına dahi gelmez. Şimdi yapman gerekenleri anlatacağım. Eşin şu an ailesinin evinde. Sana özel bir dua vereceğim. O eve gece yarısından sonra gideceksin. Eve girdiğin anda bu duayı yedi kez sesli bir şekilde okuyacaksın. Bazı şeyler olacak. Sonrasında evden çıkacaksın. Mezarlığa gidip sana söyleyeceğim mezarı bulup oradaki büyüyü bana getireceksin. Ceketi de unutma dedi. Öfkemden, sinirimden ağlamaya başladım. Baldızım bana nasıl ilgi duyardı? Keyifleri için bu kadar büyüyü nasıl yaparlardı? Hoca sırtımı açıp oturmamı söyledi. Üst kıyafetimi çıkardım. Kalemle bir şeyler yazdı. Kıyafetimi tekrar giydim. Kafir cinler sana yaklaşamaz. Sırtındaki mürekkep kaybolmadan söylediklerimin tamamını yap dedi. Duayı verdi. Sema ile ilgili başka şeyler de anlattı. Sema resmen sapıktı. Hoca anlattıkça ben utandım. Hocaya her şeyi nasıl bildiğini sordum. Kendine ait haberci cinleri beni takip etmesi ve durumu öğrenmesi için görevlendirmişti. Benim hakkımdaki her şeyi hocaya cinler söylemişti. Salih'le beraber tekrar yola koyulduk. Onların evine gece gitmem gerekiyordu. Gece yarısı olduğunda Sedef'in ailesinin evine gittim. Işıklar kapalıydı. Kapıyı çalmaya başladım. Salih birkaç metre arkamda bekledi. Uyanmaları uzun sürmedi. Sedef'in babası kapıyı açtığında onu itip içeri girdim. Hocanın verdiği duayı bağıra bağıra okumaya başladım. Babası bana saldırmak istedi. Salih onu tutup dışarı çekti. Boğuştuklarının farkındaydım. Duayı okumaya devam ettim. Beşinci kez okuyordum. Sedef'in çığlıklarını duymaya başladım. Sema da oradaydı. Odadan çıkıp okuma diye haykırdı. Okumaya devam ettim. Sedef'in çığlıkları daha da arttı. Sema da aynı durumdaydı. Yedinci kez okuyup bitirdiğim anda Sema'nın çıktığı odadan alevler yükseldi. Alevler odanın kapısından öyle püskürdü ki Sema'yı içine çekti resmen. O an şok oldum. Biraz sonra çığlıklar kesildi. İkisi de alevlerin içinde kaldı. Donup kaldım. Hareket edemedim. Omzumdan biri tuttu. Beni dışarı götürdü. Salih'ti beni çeken. Bahçede babasını yatarken gördüm. Kıvranıyordu. Arabaya bindiğimizde eve baktım. Yanan bir yer yoktu. Biraz önce odanın alev topuna döndüğünü ve Sema'nın yandığını gözlerimle görmüştüm. Dışarıdan bakıldığında hiçbir şey yoktu. Hızla oradan uzaklaştık. Eve gelip ceket aldım. Oradan hocanın söylediği mezarlığa gittim. Mezarı buldum. Yine hocanın söylediği yeri kazdım. Biraz önceki olayın şokunu hala atamadığım için Salih kazıyordu aslında. Bulmuştuk. Mum eritilerek insan şekli verilmişti. Göğüs kısmına sarılmış bir kağıt vardı. Kağıt yazılarla ve şekillerle doluydu. Toprağa bu şekilde gömülmüştü. Göz kısımlarında iğneler vardı. Belden aşağısı kırmızıydı. Kalp kısmında ise delik vardı. Hayret verici, özenle yapılmış bir şeydi.
Hocanın söylediği her şeyi yapıp tekrar yola koyulduk. Bulduğum her şeyi hocaya teslim ettim. Aslında musallattan ve ölümden kıl payı kurtulmuştum. Allah gözlerimi açtı ve gerçeği gördüm. Çare aradım. Hocaya teslim ettikten sonra bir gün daha misafir olduk. Okumam gereken dualar verdi. Evi değiştirmemi söyledi. Para almaması da beni şaşırttı. Yaşadığımız yere döndüğümde asıl merak ettiğim şeyi öğrenmek istedim. Sema'ya ve Sedef'e ne olmuştu? İlk işim bunu öğrenmek oldu. Sedef ve Sema ölmemişti. O gece yanmışlardı. İlginç olan şuydu. Odada yanan hiçbir şey yoktu ama Sema ve Sedef'in bedeni erimişti. Tanınmayacak haldelerdi. Yatağa mahkum kaldılar. Sema'nın kocasına olanları anlattım. Karısının o hale gelmesi onu bitirmişti zaten. Bana inanmadı. Yaşadıkları evi kontrol etmesini söyledim. İnanıp inanmaması önemli değildi. Tedbir amaçlı kontrol etmesini söylemiştim. Bir sürü kağıt ve muska buldu evde. Benim haklı olduğumu söyledi. Sema ve Sedef sadece onları yakan bir ateşte yanmışlardı. Evde veya odada yanan en ufak bir eşya yoktu. Sadece onlar yandı. Onlardan uzak olmak istedim. Başka bir şehre yerleştim. Hayatıma tek başıma devam ediyorum. Çünkü evlenmekten korkuyorum. Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.